Ne vakit bir kızdan hoşlansam bu teste başvururum. Şu ana kadar yanıldığım hiç olmadı. Malzemeler: Bir kase karışık kuru yemiş, bir kase çöp kasesi, bir tane hoşlanılan kız. Hazırlanışı: Malzemeler aynı anda bir arada olsun. Yapılışı: Malzemeleri bir araya getirdikten sonra hiçbir şey olmamış gibi davranmaya devam ediyoruz. İşte ne bileyim, Olimpos çok bozdu ya diyebiliriz. Cihangir bitti artık Burçin diyebiliriz. Hoşlanılan kızla ne konuşuluyorsa onlar. Bildiğiniz şeyler. Bir takım hebele hübele muhabbetten sonra planı uygulayabiliriz. Kızcağız siz yanınızda olduğunuz için Antep fıstığına ve bademe yüklenemiyor haliyle. Elini atıyor kaseye, artık ne gelirse işte. Gözümüzü kasenin içine dikiyoruz. Adeta fotoğrafını çekiyoruz. Neydi o? Bir tuş var hani. Basıyorsun, ekran görüntüsünü kopyalıyor. Ondan işte. Diyelim saat üç yönünde iki adet Antep fıstığı, dört santim aşağısında badem, sol kenarında üç adet kaju var. Bu görüntüyü hafızaya atıp ben bir tuvalete gideyim diyoruz. Evet, tuvaletten geldiğimizde derhal ilk işimizi biliyoruz zaten. Görüntüyü kasenin içine tekrar kontrol V yapıyoruz. İşte ak koyun kara koyun ortaya çıkıyor burada. Kajudan bademden eser kalmadıysa, leblebiler karaya vuran hamsi sürüsü gibi yüzeye çıktıysa bu iş bitmiştir. Evet, maalesef hoşlandığınız kız bir adet sinsi. Maalesef. İnanın ben de çok üzgünüm fakat durum bu. Derhal kadını kapı dışarı edin. Bu yaptığının çok yanlış olduğunu ona izah edin. Ondan size hayır gelmez artık. Demin de dediğim gibi şimdiye kadar hiç yanılmadım. Süper bir test bu. yüzde yüz çalışıyor. on yıldır bu testi uyguluyorum. Kafam rahat valla. Oh mis. Doğru insanı bulana kadar sürdüreceğim elbette.